Benim çok değerli dostum Alican Türk. Alican Türk 28 Şubat davasında yargılandı. Kendisi beraat etti. Ancak hala içeride tutuklu generaller var. Güya onların rütbelerini söktüler ama yaşları 80 ila 90 arasında, bir kısmı tahliye edildi adli tıp raporlarıyla. Alican, 600 günü geçti değil mi?
Evet, doğru.
Yani ve kaçıncı bayram bu insanların her biri ömrünü Türk Silahlı Kuvvetleri'ne vermiş, her birinin Atatürkçülüğünden hiç şüphe etmediğimiz bu insanlardan bir nevi intikam alınıyor. Kaç gün oldu, kaç bayram oldu bu generallerin hapisteki günleri?
Sevgili Yavuz Selim, iyi akşamlar diliyorum. Bütün Cadde TV izleyicilerine de saygılarımı sunuyorum. Hem milli hem dini çifte bayramı yaşadık. Pek çok bayramlar diliyorum. Ama bugün 614 gündür cezaevinde bulunan 5 komutanımız, bunlar 14 kişiydi. 8 tanesi sağlık nedenleriyle salıverildi. Bir komutanımız Vural Avarpaşa, nur içinde yatsın, rahmetle anıyorum kendisini. Bir cumhuriyet şehidi olarak tanımlıyorum. Kendisi cezaevinde vefat etti. Kaç bayram geçti bilmiyorum ama 21 aya yaklaştı, 614 gün ve o insanlar gerçekten suçsuz yere, haksız yere, adaletsiz yere cezaevinde bir kör bir intikam uğruna tutuluyorlar. Ortada bir suç, hukuki anlamda hiçbir suç olmamasına rağmen ne yazık ki yaklaşık 2 yıldır o insanlara resmen işkence çektiriliyorlar ve bunlar yaş ortalamaları 80'in üzerinde.
Evet.
Bakın ben bunu sevgili Yavuz, ben bunu neden söylüyorum? Evet, dediğin gibi ben beraat ettim ama o davanın baştan sonuna kadar ilk dalgadaki tutuklananlardan bir tanesiydim Çevik Paşa ile birlikte. Artı bütün mahkeme süreçlerini tekrar çok yakından izlediğim için o davanın nasıl bir kumpas olduğunu çok net olarak biliyorum. Dolayısıyla bir asker olarak, bir yurttaş olarak Ve vicdanı olan bir insan olarak da içime sindiremiyorum. Yani bu çerçevede de diyorum ki kardeşim ben beraatimi falan kabul etmiyorum. O insanlar suçsuz yere içeride yatıyorlar. Ve ben de kamuoyu unutmasın diye, toplum unutmasın diye sürekli her gün hatırlatmaya çalışıyorum. Bu fırsatı da bize verdin. Çok teşekkür ediyorum bu anlamda da.
Estağfurullah ama yani biz yani bütün haksızlıklara karşı sesimizi çıkaracağız, mücadelemizi vereceğiz. Çünkü Balyoz, Ergenekon, Balyoz, casusluk vesaire gibi o kumpas davalarının başından sonuna kadar izlemiş, bu konuda tevazu göstermeyeceğim, tek gazeteciyim. Bu davayı da takip ettim ve bu davanın savcıları ve hakimlerinin de FETÖ'cü oldukları kanıtlandı. Kimisi hapiste, kimisi kaçak. Buna rağmen ısrarla bu insanlardan bir intikam almaya kalkışılması gerçekten bizi yürekten üzüyor. Üstelik yaşları çok ilerlemiş durumda ve cezaevi koşullarında eğer içeride zaten sağlıklarını kaybetmişler ama işte Vural Paşa'nın olduğu gibi içeride hayatını kaybetmesi durumunda bu devlet sorumlu. Yani bu hükümet, bu devlet sorumlu. Çünkü cezaevindeki her tutuklu ve hükümlünün sağlığından ve hayatından sorumlu olan devlettir. Ama kimileri tahliye oldu. Hatta aralarında çok değer verdiğim komutanım vardır. Adli tıbba gitmek bile istemedi. Yani ben sizin bu şeyinizi kabul etmiyorum diyen yürekli insanlar var. Ailelerle görüşüyorsun, avukatlarla görüşüyorsun. Bayram mesajları neydi? Onu da seyircilerimize paylaşır mısın?
Tabii şöyle, evet, şu anda 5 komutanımız kaldı içeride. İsterseniz onların ben isimlerini de zikredeyim.
Tabii tabii, isimlerin hepsini hatırlatalım.
Birisi Çetin Doğan Paşam, diğeri Fevzi Türkeri Paşam, ikisi de Orgeneral seviyesinde.
Hı.
Korgeneral Yıldırım Türker Paşam ve iki tüm generalimiz Cevat Temel Özkaynak ve Erol Özkasnak.
Evet.
Onlar da büyük bir vakurlukla bu sonucu Anayasa Mahkemesi'nin kararını bekliyorlar. Tabii İşin şu boyutu var. İşte bütün ülke işte Şubat ayının başından itibaren önce bir deprem, acı bir deprem olayına angaje oldu. Şu anda da depremin acıları falan da unutuldu. Bütün ülke siyaseti konuşuyor, yaklaşan seçimleri konuşuyor. Dolayısıyla bu insanlar bu süreçte de unutulmuş gibi gözüküyorlar. En son aldığım bilgilerde evet dediğin gibi biz bir suç işlemedik. Dolayısıyla hani bir af beklentisi var onlardan. Efendim işte af etsinler, dil taleplerinde bulunsunlar da bu çerçevede de devletin üst kademeleri onları bağışlasınlar diye ısrar.
Evet, Cumhurbaşkanı hatta cezaevi yönetimi gelin dilekçe yazın, Cumhurbaşkanı sizi affedecek. Bunu da ilk defa benim değerli ablam Müyesser Yıldız yazmıştı.
Evet.
Yani düşünebiliyor musunuz değerli seyirciler? Hocam böyle bir şey olabilir mi? Tutuklu insanlara gelin bir kendinizi affettirmek için pişmanız deyip bir dilekçe yazın, sizi Cumhurbaşkanı yetkilerini kullanarak affedecek. Bunun adı nedir hocam? Yani nedir bunun adı? Bunun bir adını koyalım yani. Bu çok çirkin bir şey. Gerçekten çok üzüldüm. Alican Türk, çok teşekkür ediyorum Alican abi sana. Önümüzdeki günlerde senin o 28 Şubat Gerçekleri 2 cilt kitabını da bütün ayrıntılarıyla burada saatlerce konuşalım önümüzdeki günlerde. Ankara'ya geldiğinde de bekliyorum. Ben başta Nilgün Doğan olmak üzere ailelerle de zaman zaman telefonda görüşüyorum. Hepsine buradan selam olsun. Hepsinin bayramlarını kutluyoruz. 23 Nisan ve Ramazan bayramlarını kutluyoruz. Ailelerine de selam ve sevgilerimizi iletiyoruz. Çok teşekkür ediyorum Alican'a. Türk.
Ben de buradan belki kendileri izliyor olabilirler. Ben de kendilerine saygılarımı iletiyorum. En kısa zamanda özgürlüklerine kavuşmalarını diliyorum. Anayasa Mahkemesi'nde halen bekleyen ve az önce dediğin gibi sadece hakimleri, savcıları değil, sevgili dostum, bunların içerisinde ya hukuki prosedürde yer alan bavulcusundan ihbarcısına, hakiminden savcısına, genelkurmaydaki uzantılarına, hatta TÜBİTAK'çılara ve bizleri gözaltına alıp tutuklayan polislere varıncaya kadar bunların hepsi bir örgütün elemanları, işte tırnak içerisinde söylüyorum FETÖ elemanı olarak tescil edildiler bunlar. Tescil edildiler ama hala bu davayı sürdürüyorlar, devam ettiriyorlar. Umuyorum, diliyorum. Hukuk, eğer bakın hukuku ve adaleti, bunlara ilişkin sorunları bu ülke çözemediği takdirde hiçbir sorununu çözemez diye değerlendiriyorum. Tekrar bu fırsatı verdiğin için çok sağ ol değerli.
Şimdi bir soru daha soracağım sevgili Ali Can Türk.
Aha.
Biraz evvel gösterdik o Hüdaparlı yöneticiye elini uzatmayan bir subay vardı. Ama biliyoruz ki daha önce de Avcılar'da yanılmıyorsam İstanbul'da bir askerlik şube başkanı neden Atatürk ismini anmadın diye müftüye çıkıştığı için hemen tayini çıkarılmıştı. Tabii Türk Silahlı Kuvvetleri'ne bu kumpas davalarından dolayı bir hayli sıkıntılar yaşadı personel. Sen bu tavrı nasıl yorumlayacaksın? Değerli seyirciler, Ali Can Türk sadece emekli albay değil, aynı zamanda bir sosyolog. Ve özellikle Doğu ve Güneydoğu'daki o olaylarla ilgili kitapları da var. Tabii ki 28 Şubat'la da var. Senin bu konudaki görüşlerini almak isterim.
Sevgili Yavuz, ben burada bir düzeltme yapmak istiyorum. Ya şu anda gördüğümüz görüntüler yeni görüntüler değil. Bildiğim kadarıyla 2-3 yıl kadar önce Iğdır'da yaşanan olay. Bu benim takip edip çıkartabildiğim kadarıyla böyle. Ama evet, şimdi Hüda Par, bakın ben bu süreci şu anda içeride olan komutanlarımızın işte o 28 Şubat döneminde ısrarla şeriat isteyen kesimlere yönelik o 28 Şubat tamamen ona dayalıdır ve her yerde şunu söylüyorum: bu ülke, bu millet 28 Şubat MGK kararlarının ne kadar doğru, önemli ve haklı olduğunu mutlaka anlayacaktır bir gün. Umarım o gün geç olmaz. İşte şimdi şu 28 Şubat bitmeyen sömürü kitabı son yazdığım kitaptı. O Sincan'dan tarihe notlardan sonra. Burada göreceksiniz işte nasıl o süreçte şeriat, tırnak içinde söylüyorum, şeriat isteyen kesimlerin, grupların, o Hizbullah'ın, o terör örgütlerinin nasıl işte domuz bağlarıyla nasıl insanları yok ettikleri, bunları anlatmaya çalıştık ki devletin başta o süreçte devletin güvenlik politikalarından sorumlu üç temel kurumu, Türk Silahlı Kuvvetleri, Milli İstihbarat Teşkilatı ve Emniyet Genel Müdürlüğü, bunların üzerine ısrarla üzerinde durarak, altını çizerek böyle bir risk, böyle bir tehlike vardır demişler ve o insanlar bunları yaptılar. İstanbul'da Hüseyin Velioğlu'nun olayından sonra bunlar cezaevlerine atıldılar.
Evet.
İşte bakın şimdi onlarla mücadele eden, o anlayışla mücadele eden komutanlar içeride ama o domuz bağları yapanlar dışarıdalar.
Yerleri dışarıda. Üstelik eğer o kararlar gerçekten uygulamaya konmuş olsa 15 Temmuz yaşanmazdı.
Bu da
Bu kadar kan dökülmezdi.
kesinlikle
Çok teşekkür ediyorum Alican Türk. Önümüzdeki günlerde seni bu stüdyoda ağırlamak, burada buluşmak umuduyla iyi akşamlar diliyorum. Çok teşekkür ediyorum.
her zaman çok teşekkür ediyorum. Ben teşekkürler.
Sağ olun.
İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun.